Herkese selamlar sevgiler. Yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Giresun'dayım. Kahvaltı niyetine hadi bismillah.
Milyonlarca pide geçti elimden. Evlendim gene pide. Belki bir yemek yapar dedim. Gene yapmadı. <laughs> Bu da benden yiyor. Bu da benden yiyor. Gördün mü?
Eyvah. Yumuşak ama dışı çıtır. Farklı bir şey bu. Hatta Türkiye'nin en ucuz börekçisi diyebilir miyiz Murat Usta?
Bence diyebiliriz.
Sabah 6'dan akşam 9'a kadar sürekli sıcak börek çıkıyor.
Sütlü kadayıf denince akla ilk gelen Mustafa Patar tabii ki. Şöyle fındık ezmeli efendim.
Bu da fındık. Hazır mıyız Volkan Bey? Bundan böyle sanki sınırsız yiyebilirmişim gibi geliyor. O kadar hafif bir tatlı. Giresun'un Yeşil Lezzetleri Gastronomi Festivali kapsamında Giresun'dayım. Fındığın başkentindeyim. Çok da güzel bir liste hazırladım sizlere. Çok böyle uzun uzun bir liste değil ama olabildiğince hem merkezde hem de çevre ilçeleri kapsayan kısa ama güzel bir liste hazırladım. Video başlamadan önce kanala abone olmayı, yorumlarınıza destek olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hızlıca ilk durağımla güne başlıyorum. İyi seyirler efendim. Evet, şimdi Giresun'da ilk durağım. Giresun'un böyle şirin bir ilçesindeyim, Piraziz. Havalimanı'na hemen 5 dakika uzaklıkta bir yer burası. Buranın da çok eski bir haşlamacısına geldim. Haşlamacı İlhan. Giresun'la ilgili araştırma yaptığımda ilk karşıma çıkan yerlerden birisiydi burası. 1969 yılından bu yana da haşlama yapan bir dükkan. Şimdilerde de ikinci kuşak burada. Hadi doğruca tezgaha doğru geçelim.
Biz yemekleri bununla dinlendiriyoruz. İncik haşlama.
Yemekler burada külün üstünde, bu közde, benmaride böyle kalıyor, sıcak kalıyor.
Bu da haşlamanın suyunda yapıyoruz.
Haşlamanın suyunu et suyuyla yapılıyor aslında.
Evet, et suyuyla beraber. Evet, duman üzerinde. Afiyet olsun.
Bir yaklaşsana şuraya ya. Bak elimi almaya korkuyorum dökülür diye. Böyle bir şey yok ya. Şunun rengi, kokusu inanılmaz. Ustam getirmeye devam et. Ustam ne getirdin ya?
Evet, kaburgayı getirdim size.
Kavurgam eyvah. Bu az önce güveçli olan mı?
Evet, güveç kabında olan.
Neyse kalabalığız, yeriz biz bunları ya. Böyle Giresun'a sağlam bir giriş yapıyoruz ha.
Sütlaç da vereceğim size. Kendi sütlacımız.
Eyvah eyvah. Bir daha videoyu burada bitireceğiz <laughs> galiba Volkan.
Hamsiköy sütlacı.
<laughs> Şimdi bak buranın olayı şu. Maydanozdan şöyle.
Köy maydanozu.
Onu atarsın. Zevkine göre istiyorsan çok at, istiyorsan az at. Ben şöyle çok da boğmadan attım. Bir de buna limon gider.
Limon sıkabilirsiniz.
Heh, şöyle bir de limonu. Oo. Acı mı abi bu biber?
Yakıyor.
Yaksın ya. Baksana ya. Böyle biber, maydanoz falan girince daha güzel oldu bu. Şimdi dedim ya, burası böyle 60'lardan 70'lerden 1969'dan bu yana rahmetli İlhan amcanın başlattığı haşlama olayı buralarda bayağı yaygınlaşmış. Biz de tam yerine haşlamacı İlhan'ın o güzel dükkanına geldik. Şu Doğukan bir şunu yakından göstersene. Şu eti bir nasıl olduğunu ben göstereyim. Böyle çatalla ufak ufak dokunuşta zaten bu dağılıyor gidiyor. Ben şöyle bunları ufak ufak parçalayayım. Yenecek kıvamı iyice getireyim. Zaten değdiği gibi gidiyor. Haşlamayı burada suyunu çorba diye içersin. Et ve patates oldu mu da böyle yemek gibi yersin. Şimdi masada da şurada yine haşlamanın suyundan yaptıkları pilavları var. Nohutla beraber. Haşlamanın şu anki fiyatı 200 lira. Bu şekilde nohutlu pilavları da 70 lira. Ben şöyle müsaadenizle sabırsız bir şekilde şuna başlıyorum. İlk durak kahvaltı niyetine. Hadi bismillah. Oh. Bu nasıl bir şey ya? Var ya böyle limon, maydanoz ve üzerindeki acı cuk olmuş. Şöyle pilavından da alıyorum nohutlu. Böyle fındık külüğünü yayıyorlar. Sürekli böyle oraya fındık besliyorlar. Onun sıcaklığıyla yemekler aslında demleniyor. Yani o da işte bu lezzeti ortaya çıkartıyor. Bu kadar basit. Şahane bir durakla güne başladık. Giresun güzel başladı. Belli ki güzel devam edecek. Mis gibi Karadeniz. Daha ne olsun. Ben şimdi buraya devam ediyorum. Bir sonraki durakta görüşürüz. Evet, şimdi Giresun'da Piraziz'de bir diğer durağım da Kukulpide, Öz Kukulpide. Buranın bu Giresun'un meşhur pidelerini yapan eski bir dükkanlarından birisi burası. Aile işletmesi. Burası da 60'lardan bu yana hizmet veren, şu anda birinci kuşakta ikinci kuşağın çalıştığı keyifli bir pideci. Karadeniz havası da böyle Doğukan göster şu şeyi ya, şu yeşilliği göster. Tam böyle sahil yolunda burası. Sahil yolunda bir taraf deniz, bir taraf orman. Karadeniz işte bir yağıyor, bir duruyor. Biz de bu aralar Karadeniz gibiyiz Doğukan ya. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Hadi içeri geçelim.
Milyonlarca pide geçti elimden. Hiçbir zaman taviz vermedim pidemden, yaptığım işten, malzemesinden. Millet bana teşekkür ettikçe ben daha da çok seviniyorum. Pideyi yiyip o lezzeti alınca. Bak benim hanım bu. Bu da pideci. Bu da 97'de.
97'den beri.
Evlendim gene pide. Bir ekip bir yemek yapar dedim. Gene yapmadı. <laughs> O da benden yiyor. O da benden yiyor. Buyurun. Niye çekmiyor abi? Çek abi. Niye çekmiyorsun? Gördün mü?
Valla bak gördünüz, şahane bir işletmeye geldim ya. Baba, oğul, anne, ustalar ve tam böyle pırıl pırıl bir aile işletmesi. Acayip de keyifli bir ortam var içeride. Şöyle Giresun yağlısı diye geçiyor bu. Açık pide, bak üzerinde yumurta. Şu tereyağına baksana Doğukan, gel gel. Yağı görüyor musun? Sapsarı. Bunu şöyle kenardan önce bir koparacağım. Tamam mı? Sonra bunun yumurtasını, anne de yandan bakıyor bana doğru yiyor mu diye. <laughs> Anne her şey yolunda değil mi? Doğru yiyorum. Bak şunu şöyle patlatacaksın abi. Bunun böyle peynirini, Allah usta ne geldi ya? Eyvah. Bu sizin karışık mı? Az önce ustanın bahsettiği yanlışlıkla ortaya çıkardığı karışık. <laughs> Eline sağlık abi. Baksana iki tepsiye sığmış ya. Bunlar 1,5 mu? Bir mi? Bir porsiyon. Valla bir porsiyon. Ben bu Giresun yağlısıyla başlıyorum şimdi. Bismillah diyorum. Var ya, acayip lezzetli bir şey ama buradaki olay kesinlikle şu tereyağı ya. Tereyağı buradaki işin rengini değiştirmiş. Hamur, tereyağı, peynir birleşince değil mi anne? Şahane bir şey çıkmış ortaya. Bak. Bu da kapalı Giresun pidesi. Şunu da şöyle sıcak biraz ama sizin için ya her şey. Bunları böyle isteyince dilim dilim kesiyorlar mı? Bana kalırsa kestirmeyin. Böyle elinizle kopara kopara yiyeceksin bunu. Bunun tadı burada, lezzeti burada. Kıymalı da, ya hamuru çok güzel bir kere. Böyle sert bir hamur yok. Yani gevrek bir hamur, mis gibi. Bir de burada usta bana dedi ki, Mesut Usta, bizim dedi bir karışığımız var dedi. Şöyle kenardan alayım. Bak Doğukan gelsene. Böyle pastırmalı, kıymalı. Buraya özel bir şey bu. Yani Giresun'a has değil de bu işletmeye has bir şey. Bu da çok sıcak. Yani tereyağını burada bolca kullanmışlar tüm pidelere. Bu arada şu manzarayı göstersene Doğukan. Tam böyle sağımda Karadeniz.
Hemen arkamda, sağımda, solumda yemyeşil bir ortamda, şahane bir yerde mis gibi pide yiyorum ya. Yani buralara gelirseniz zaten Karadeniz bilirsiniz pideleriyle meşhurdur ama burası da gerçekten bölgede çok sevilen, bölgede yaşayanların çok tercih ettiği bir yer. Mutlaka listenizde olması gereken bir yer. Kaliteli malzeme, güzel ustalık, bir de böyle keyifli, şirin bir aile işletmesi olunca hakikaten yediğiniz yemeğin tadı bile başka oluyor. Fiyatlar da pideler 200 ile 300 lira arasında değişiyor. Tek pideden bahsediyorum. Çok keyifli bir yer. Mutlaka listenizde olsun. Biz şimdi buna devam edelim. Bir sonraki durakta da görüşürüz. Evet, şimdi Giresun merkezi bir diğer durağıma geldim. Kumyalı Simit Fırını. Buranın eski fırınlarından burası. Giresun'a özel çıplak simit ya da kel simit denilen simitten yapıyor. İçeri gidelim. Hem simidin nasıl yapıldığını görelim. Hem de böyle sıcak sıcak iki tane simit alıp bir şeyler atıştıralım. Bu abi ne? Çıplak simit dedin. Kel simit diyor buna. Çıplak simit diyorlar.
Vallahi normalde sade simit de müşteriler işte öyle diyor.
Sade simit. Susam yok.
Kel diyor, çıplak simit diyor.
<laughs> Tutar gibi.
Ha, makarna gibi haşlıyoruz orada.
Orada bir süre kaldıktan sonra pekmeze mi?
Pekmeze.
Pekmeze gidiyor. Orada da pekmezini iyice çekiyor bu.
Evet.
Sonra tabloya diziyorsun böyle.
Evet.
Sonra ustama mı devrediyorsun operasyonu?
Usta bu şekilde kurutuyor biraz. Ha, orada da bekliyor.
Değil mi onu? Ha, böyle hepsi bir aşamadan geçiyor aslında.
Evet evet.
Altında abi ocak yanıyor değil mi? Odun ateşi.
Normal odun.
Odun yanıyor böyle. Kuzine gibi bir şey var onun altında. O yanıyor.
Ha, orada da odun yanıyor, içeride de yanıyor. Abi 24 saatte 20 bini aşağı düşmez.
24 saatte.
Çünkü burada kuyruğu görsen zaten ağzın açık kalır. O derece, o derece.
Değil mi? Bir de bir alan da bir tane 5 tane almıyordur. 10 10 20 20 alıyor.
Yok, burada buranın gelen insanlara 3-5 ama onlar 50-100 tane.
Evet abi şöyle sıcak sıcak dalından at bana ya. İki tane koy abi şuraya. İki tane ha. Oo kaynar. Yeter yeter. <laughs> Sıra var ha. Gördün mü? Bu havada böyle böyleyse yazın zaten burada şeymiş. Kuyruk. Böyle bir bak göster Doğukan, bir orada kuyruk var. Bir de burada kuyruk var. Bu kuyruklar böyle bir bu tarafa uzuyor, bir bu tarafa uzuyor. Bu da işte buranın o uğrunun insanların kuyruk beklediği simidi. Bak şöyle bir simit. Böyle yumuşak ama dışı çıtır. Oo, buharı üstünde. Ha, ne güzel bir şeymiş o. Simitle alakası yok. Farklı bir şey bu. Kuyruk hiç bitmiyor. Şu simit de 5 lira. İnsanlar geldiği zaman 20 tane 20 tane alıyor. Biz de 2 tane aldık. Bir Doğukan'a bir bana. Yeter değil mi Doğukan? Hani biz susamlısına alışmışız ya. Çok böyle hitap etmeyebilir ama gelmişken denemek lazım. Yöresel bir lezzet sonuçta ya. Ne kadar kötü olabilir ki? Mis gibi. Bunu böyle çayla peynirle çok güzel olur ha. Çıplak simidi yedik. Şimdi sonraki durağa.
Evet, Giresun'da bir diğer durağım da Sultan Börek Fırını. Buranın en çok müdavimleri öğrenciler. Burayı en çok tercih eden öğrenciler ve gençler. Çünkü fiyatları aşırı uygun. Lezzetli olduğu söyleniyor. Şimdi içeri gideceğiz. Bir porsiyon börek yapalım. Böyle çok bugün hamur hamur gidiyoruz ama buralarda böyle hamur hamur işleri çok fazla da yaygın. Böreğimizi yiyelim, sonra yolumuza devam edelim. Giresun merkezde Giresun'un en ucuz börekçisi, hatta Türkiye'nin en ucuz börekçisi diyebilir miyiz Murat Usta?
Bence diyebiliriz. Sabah 6'da başlıyor çıkmaya. Saat 9'a kadar böreğimiz oluyor burada.
Hepsi aynı mı fiyat?
Hepsi aynı. Su böreği, kıyma, patates. Kalıbımız şöyle.
Heh.
Şöyle 100 lira. Kaşarlı var, peynirli var, patatesli ve kıymalı.
Bak burada gün içinde böyle sabah 6'dan akşam 9'a kadar sürekli sıcak börek çıkıyor. Giresun merkezde zaten daha önceki duyduğum bir yerde Sultan Börek. Ben de şöyle kıymalı söyledim ama bu bir porsiyondan biraz fazla. Usta biraz böyle hafif bir torpil yaptı ama bir porsiyon böreğin şu anki fiyatı burada 50 lira. Yani ben şimdiye kadar daha ucuz bir börek yemedim herhalde ya. Şöyle müsaadenizle başlıyorum. Bugün böyle bol karbonhidratlı bir gün oldu. Çıtır çıtır bir börek. Fiyatları da 3 gün önce zam gelmiş. 45 liraymış, 50 yapmışlar. Vallahi alışmadık ya. Benim fiyat algım değişti. Videolarda bazen yorumlarınızı okuyorum böyle. Bazen bazılarına çok pahalı diyorsunuz. Bazılarına ucuz olanlara da pahalı diyorsunuz. Ben de anlamadım hangisi pahalı hangisi ucuz ama muhtemelen bu çok ucuz ya şu anda. Çay da 10 lira. Şöyle. Büyük çay bardağında. Bak Doğukan. Doğukan şeker çok sever. O yüzden böyle bir kova şeker var burada. Burası genelde burada olanların, burada yaşayanların çok tercih ettiği bir yer. Özellikle öğrenciler falan çok fazla tercih ediyor. Fiyatından dolayı muhtemelen ama lezzeti de gayet güzel. Biz şimdi böreği de atıştıralım. Şimdi bir sonraki durağımıza doğru geçelim. Hava böyle bir kapalı bir açık bir kapalı bir açık. Bugün var ya benim ayarım kaydı ya. İşte Karadeniz havası böyle abi. Bir kapatır bir açar. Sen ona uyacaksın. O sana uymayacak. Şimdi Mustafa Patar'a geldik. Buranın meşhur sütlü kadayıfını yapan, hatta sütlü kadayıfın ilk yapan yermiş burası 1947'den beri. İçeri doğru gidelim. Yavaş yavaş artık tatlıyla kapanışa doğru geçelim.
Sütlü kadayıf denince akla ilk gelen Mustafa Patar tabii ki. Kuşak kuşak dededen oğula, oğuldan oğula olarak şey yapmış ama ilk önce tabii ki sütlü kadayıfın ilk önce Mustafa Patar'ın ailesi kuru kadayıfla başlamış. Sonra Mustafa abi tatlı işini kendi yapmış.
Sütlü kadayıfın mucidi o zaman Mustafa amca mı oluyor?
Mustafa Patar, evet.
Bu da şöyle fındık ezmeli efendim.
Bu da fındık ezmeli.
Evet.
Necati abi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Hazır mıyız Volkan Bey? Bak. Artık günün son durağı ya. Tatlı kapanış. Giresun'da da artık buraya mal olmuş bir tatlı sütlü kadayıf. Tam da yerine gelmişiz ya. Sütlü kadayıfın mucidine gelmişiz. Mustafa amca. Mustafa amca şu an burada yok. Sabahları kadayıfı gelip kendisi şerbetini, bu sütlü şerbetini falan kendisi yaparmış. Bu saatlerde de artık kalmıyor kendisi. Bu arada az önce Necati abi kilogram fiyatlarından bahsetti ama burada da yazıyor. Porsiyon fiyatları da 60 lira. Tabii hepsi 60 lira. Dondurma ilaveten olursa da dondurma 20 lira ekleniyor. Çay da 10 lira. Ben zaten çayımı ufaktan başladım. Biri fındıklı, biri de fındık ezmeli. Şu fındıklıdan başlayayım ya. Oh. Bundan böyle sanki sınırsız yiyebilirmişim gibi geliyor. O kadar hafif bir tatlı. Çok güzel, çok hafif. Ama şu fındıklı sütlü kadayıf hakikaten çok hafif. Vallahi güzel. Kapanışımızı da böyle tatlı tatlı yapalım. Giresun'a artık mal olmuş bir tatlıyla. Böyle bir günde olabildiğince lezzet duraklarına gittik. Piraziz'de birkaç yere gittik. Giresun merkezde birkaç yere gittik. Daha bir sürü ilçesi var Giresun'un. Gidilecek çok yer var. Ama biz böyle 3-4 saat içerisinde sığdırabildiğimiz kadar böyle merkeze yakın yerlere dolaşmaya çalıştık. Daha gidilecek çok yer var. Gidemediklerimiz hakkını helal etsinler. Onları da bir daha geldiğimizde gideriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki şehirde görüşmek üzere. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.